Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bundan <laughs> önceki videolarla ilgili şöyle bir yorum geldi. Hocam hep çocuklar diyorsunuz, daha ileri yaşta izleyenler de olabilir. E, video istatistiklerine baktığımda elli yaş üzerinde de izleyenler var. Bundan sonra çocuklar demeyeyim. Bu biraz meslek alışkanlığı, öyle söyleyeyim. Ee, bundan <laughs> dolayı olduğunu söyleyebilirim. Ee, şimdi bu haftaki konumuzda, bu videomuzda beşinci video serimize geçtik. Butona basılınca yanan gece lambası yapalım. Şimdi ben bunu gece lambası diye söyledim. Ancak bunu herhangi bir normal lamba olarak da kullanabilirsiniz. Normal lamba olarak da düşünebilirsiniz. Biz hani şu sağda gördüğünüz bu bizim butonumuz. Biz buna bastığımızda ledimiz yanacak. Ee, tekrar bastığımızda ise söndüreceğiz. Şimdi bu e, videomuzda birden fazla şey öğreneceğiz. Ne öğreneceğiz? Operatörleri öğreneceğiz. Değişkenleri öğreneceğiz. E, koşullu ifadelerden if'e gireceğiz. Ve e, bundan da daha önemlisi yeni bir devre elemanı öğreneceğiz. Şu basma düğmesi olarak bahsettiğimiz şey olan buton. E, bu aslında şu ilk yaptığımız dört projeden sonra biraz zor bir proje. Ancak e, normalde de eğitim verirken de böyle yaparım. Hani basit yaparım, sonra tekrar bir zorlarım, sonra tekrardan ortaya geliriz. Çünkü hani bir en dibi bir de en yükseği görmemiz gerekiyor. Yani en basiti ve en zorunu görmemiz gerekiyor. Bundan sonra e, ki video örneğin ne var bundan sonra? Bakalım. Butona basınca lambamızın parlaklığını ayarlamış. Biz şimdi bu yanan gece lambasını yaptıktan sonra lambamızın parlaklığını ayarlamayı çok rahat bir şekilde yapacağız. Bundan dolayı böyle bir yol izledim. Ee, farklı bir öneriniz varsa da söyleyebilirsiniz. Şimdi öncelikle neyi alacağız? Her zaman olduğu gibi Arduino Uno R üç ve deneysel devremizi aldık. Şimdi bize iki tane devre elemanı lazım. Biri L E D, biri de basma düğmesi yani buton. Şimdi gördüğünüz gibi, hatta şöyle yapalım. Bu butonun dört tane bacağı var. bir, iki, üç ve dört. Bunun e, dört bacağını ayrı ayrı da kullanabiliriz. E, ikili ikili de kullanabiliriz. Bu yapacağımız projeye göre değişiyor. Bundan dolayı hani çok e, detaya girmek istemiyorum. dört bacağı olduğunu bilin. Yeterli şu anda. Şimdi öncelikle biz L E D'imizi bağlayalım. L E D'imizi nasıl bağlıyorduk? Eksisini bağlayalım.
Eksiği ben genelde siyah yaparım. Sonra direncimizi bağlayalım. Şunun bir iki yüz yirmi, artık büyük ihtimalle L E D bağlamayı hepiniz öğrenmişsinizdir. Direncini de bağladık. Ve bunu yukarıdaki pinlerden istediğimiz birisine bağlayabiliriz. Ben dokuza bağladım. Şimdi şunun da şöyle rengini canım pembe yapmak istiyor. Pembe yaptık. Şimdi gençler, <laughs> arkadaşlar, gelelim buton kısmına. Şimdi biz butonumuzun iki tane durumu var. Bir böyleyken, yani basılı değilken, bir de bastığımızda ne olacağını gösteren düğmeler. Şimdi tabii biraz da butondan bahsetmek lazım. Biz butonu nerede kullanıyoruz? Buton aslında hayatımızın gerçekten, hani hep diyorum hayatımızın her yerinde var. Bu sefer gerçekten her yerinde olan bir şey. Örneğin televizyon düğmesi, örneğin kumandalar, örneğin telefonunuzun üstündeki düğmeler, örneğin, e, kapınızı çalarken işte çaldığınız zilin düğmesi, asansörde kullandığınız düğmeler. Daha farklı ne söyleyebilirim? Saatinizdeki düğmeler. Bunların hepsi birer buton. Tabii bunların görevleri farklı işte. Şimdi tabii gelişti. Dokunmatik butonlar var işte. Parmak izi okuyucular ekran altına geçti. Bunların hepsi aslında birer buton. Ama tabii fiziksel butonlar var, fiziksel olmayan butonlar var gibi değişik tanımları var. Butonu hayatımızın gerçekten her anında, her yerinde kullandığımızı bilelim. Yani evimizdeki tüm beyaz eşyaların üstünde büyük ihtimal bir tane buton vardır. Bu kadar, e, yakında olduğumuz, tanıdığımız bir şey aslında. Şimdi butonun iki durumu var. Bir, basılı olduğunda, iki, basılı olmadığında. Yani basılı olduğumuzda dediğimiz şuradaki siyah noktaya bastığımızda ne olacağı, bir de basılı değilken ne yapacağı. Şimdi öncelikle biz bir butonumuzun bağlantılarını sağlayalım. Şimdi butonumun ben bir tarafını eksi bir tarafını artı olarak kullanacağım. Genelde de böyle kullanılır. Şuradan bir tane kablo alıyorum. Şu, e, gördüğünüz gibi bakın ayağından terminal bir A'nın altından bir kablo aldım. Ve bunu beş volta bağladım. Bu bizim gücümüzü sağlamak için gerekli olan kablomuzdu. Şimdi bunun şuraya bir tane direnç koyacağım. Bu direnci koymamın sebebi e, gürültü engelleyici, elektronik gürültü dediğimiz bir olay var. Bunu engellemek için koyduğumuz bir direnç.
Şimdi direnci şöyle şu tuşa basarak döndürebilirsiniz ya da klavyenizden R tuşuna basarak da döndürebilirsiniz. Bize küçük bir direnç yeterli. on K omega bir direnç yeterli olacaktır. Bunu şuradaki bacağının, yani terminal iki B'nin bittiği yere koydum. on K'lık bir direncimiz oldu. Şimdi biz direncin burada artıyı kullandık. Bir eksi yapmamız lazım. Şuradan alıyorum. Bir tane kablo bittiği yerden eksiye bağladım. Eksi diye siyah yapalım. Peki biz bu butonu ne yapacağız? Dijital bir pine bağlayacağız. Şunun başladığı yerden, bakın direnci bağladığımız yerden bir tane kablo alıyorum. Bunu da dijital pinlerden birine bağlıyorum. Bu kaç olsun? sekiz ile yedinin arasını nasıl tutturabildim acaba? <laughs> Tam yediye bağlıyorum. Şimdi direncimiz basılı değilken bile basılıymış gibi algılayabilir program. Bunun için e, bu kısmı biz elektronik gürültü diyoruz. Bunu da internetten araştırabilirsiniz. Bunu engellemek için araya bir direnç koyduk ve direncimizin bir, bir tarafını eksiye, bir tarafını artıya bağladık aslında. Artı tarafı dijital pine bağladık. Öyle söyleyebilirim. Şimdi kod kısmımıza geçelim. Yeni bir şeyler öğrenelim. Şimdi öncelikle şu üst kısma gelelim. Bizim ee, burada kullanacağımız üç tane değişkenimiz olacak. Bir tanesi bizim L E D'imizin e, ne olduğunu, yandığını mı, söndüğünü mü, işte duruyor mu, durmuyor mu, bunu ayarlamak için kullanacağımız, yani durumunu ölçeceğimiz bir değişken. Bunun ismine herhangi bir isim verebiliriz. Akılda kalsın diye L E D değer diyorum ben. Yani L E D'in değeri eşittir sıfır dedim. İlk başta sıfır olacak. Programın başlangıcında sıfır. Sonra bir tane daha yapacağız. Bu sefer butonun ne durumda olduğunu öğrenmek için buna da buton değer dedim. Eşittir sıfır. Tabi şimdi diyeceksiniz ki hocam int ne? Int dediğimiz şey integer, yani tam sayı veri tipi değeri. Bunlardan daha büyük olanlar veri tipleri de var. İşte e, int long gibi, int e, short daha, daha küçüğü gibi, bunlardan daha büyük olanlar da var. Int hafızada diğer veri tiplerine göre daha az veri yer kapladığı için biz bunu kullanıyoruz. Tabi e, daha küçüğü de var. Byte sekiz bitlik bir yer e, tutuyor. Şöyle yapıyoruz. Byte. Bununla da bir veri tipi, e, yani bir sayı veri tipi kullanabiliriz. Örneğin bizimkisi şurası sıfır değil de sıfır nokta on iki olsaydı, şöyle sıfır nokta on iki diye tanımlayacak olsaydık bu sefer de float veri tipini kullanacaktık. Yani ondalıklı sayıları kullanmak için de float veri tipini kullanıyoruz. Veri tipi ne olduğunu gösteriyor. Bu ne? Bir integer, bir sayı. Bundan dolayı da e, biz integer veri tipini kullanıyoruz. Integer zaten İngilizcesi tam sayı demektir. Sonra bir tane daha değişken atıyorum. Bunun sebebi bizim birazdan e, kontrol değişkeni olarak kullanacağız bunu. F diyorum. Adımın baş harfi olduğu için F diyorum. Bu da eşittir sıfır. Şimdi burayı bitirdik. Gelelim void setup kısmındaki tanımlamalarımıza. Void setup neydi? Bizim tanımlamalarımızı yaptığımız kısımdı. Şimdi kaç e, örnektir? Hep giriş birimi, çıkış birimi, giriş birimi, çıkış birimi. Hep çıkış birimini kullandık. Bu sefer giriş birimini kullanacağız. Bizim giriş birimimiz ne olacak bu sefer? Bizim butonumuz giriş birimi olacak. Yani input'umuz olacak. Biz butonumuzu kaça bağladık? yediye. Input. Biz bunda bir değer alacak. Çıkışa sağlayacağız. Peki bizim e, ledimiz kaça bağlı? dokuza bağlı. Şurayı da dokuz yapalım. Void loop kısmımız neydi? Bizim void loop kısmımız döngü, sürekli tekrarlanan olaylar, asıl işlerin yapıldığı kısımda. Şunu şöyle bir sileyim. Sildim. Şimdi bizim yukarıda ne vardı? Buton yazmışım ya. Buton değeri. Buton. Şurayı da o yapalım. Buton değer diye bir tane değişkenimiz vardı. Biz bunu eşitliyoruz. Neye? Butondan gelen değere. Dijital olarak oku. Kaçıncı pindeki değerimizdi bizim? yedi. Okuduk. Bitirdik. Sonra şimdi yeni bir şey daha öğreniyoruz. If. If bizim koşullu durumlarımızı ifade ediyor. Eğer şuysa, eğer buysa gibi. Yani nedir bu? Eğer Canın sıkıldıysa müzik dinle. Eğer canın sıkıldıysa işte kitap oku mantığında. Bunda da şöyle bir şey olacak. Eğer butona basıldıysa L E D'i yak. Eğer butona basılı değilse L E D'i yakma. Şimdi if'in içine yazıyorum. If'in bu arada if, else if, else diye farklı şekillerde, e, kullanım kısımları var. Bunları yavaş yavaş öğreneceğiz. If buton değer eşitse eşittir, e, yazmak için iki tane eşittir koyuyoruz. Programlama dilinde böyledir. bire, yani başlangıçtaki değerimiz sıfırdı ya. sıfır değil de eğer bir ise, yani bir şey değişmişse ve bizim ve işaretimiz de bu. Bundan da iki tane koyuyoruz. F bizim kontrol değişkenimiz eşitse sıfıra. Burada koskocaman bir, e, şey yazdık gibi gözüküyor. Aslında çok. Butonun değeri, ben niye bunları U yapıyorum acaba? Butonun değeri eşitse bire, yani butona basılmışsa, e, ve F eşittir sıfırsa. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Şuraya açtım küme parantezimi. F'yi bir yap. Sonra bunun içine bir tane daha if koyuyorum. Neden? Tamam, F'yi değiştirdik. Şimdi bir de bizim L E D'imizin durumu var. L E D değer. Bu da eşit eşitse sıfıra, hala eşitse sıfıra. Şuna da tekrar açalım. L E D değeri de eşittir bir yap. Kapat bakayım. Nerede bizim kapama işaretimiz? Burada. Şimdi burada dedik ki böyleyse böyle yap. Ee, böyleyse böyle yap dedik derken hani okuduğun değere göre bazı ifadeleri değiştir. İşte buton değeri bir ise buton değeri bir ve F de eğer sıfıra eşitse F'i bir yap. L E D'in değeri sıfır ise de L E D'i de bir yap. Dedik. L E D'i değiştirdik. Şimdi gelelim else kısmına. Else bizim değilse dememiz. Değilse ne yapacağız? Hani bunlar değilse ne yapacağız? Şunu yapacağız. L E D değeri sıfır yap. Yani başlangıçtaki gibi. Şimdi kaç tane açtık, kaç tane kapadık? Genelde açıp kapattıklarınıza dikkat edin. Genelde oradan patlıyoruz yani kod kısmında. Gelelim tekrardan. If'imizin içine L E D değerimiz eşitse bire Açtım. Bir tane daha şurada direkt kapatalım. Sonra birazdan uğraşmayız kapatmaya. If şöyle yukarı aldık. L E D'imizin değeri eşitse bire ne yapacağız? Yakacağız. Neyi yakacağız? L E D'imizi yakacağız. L E D'imizi yakma komutumuz neydi? Digital write dokuz high. Yak bakalım. Ama eğer değilse, şunu şöyle bir yukarı alayım. Değilse ne yapacağız? Söndüreceğiz. Değilse dememiz için else'i kullanıyoruz. Genelde else'den sonra kod yazılmaz. Bunu da unutmayın. Bu bir e, programcı raconudur yani, öyle söyleyeyim. Else'den sonra kod yazılmaz. Çünkü else değilse e, farklı bir şey yap demektir. Bu e, basit örnekler olduğu için burada kod yazıyoruz. Daha ileriki dönemlerde bunu yapmayacağız. Ne dedik? Değilse eğer L E D değeri eşitse bire, L E D'in değeri eşitse bire, yani L E D'imiz e, eğer yanıyorsa bunu yak, digital write'la yak, değilse söndür. Yani L E D'imiz de e, buton basıldıysa, yani L E D'in değeri bir olduysa L E D'imizi yak, değilse de söndür. If, son bir if'imiz daha var. If buton değer eşitse sıfıra, yani butona basılmadıysa ve f eşittir sıfıra ise, açtık tekrardan, F'yi sıfır yap, değilse de bekle kardeşim. Ne kadar bekle? yüz milisaniye bekle. Şimdi delay'i on değil de elli yaptım tekrardan. Bakalım çalışıyor mu? Butonumuza basalım. Şu anda kodumuzda hata yok. Tamam. Şu an bağlantımızda bir hata var. Şimdi normalde breadboard'umuzla bunlar arasında esasen birbirine bağlı. Ancak bazen Elektronik ortamda işte, e, internet üzerinden bir bağlantı yaptığımız için bunu bağlı olarak görmeyebiliyor. Şöyle bir şey yapacağız. G N D'mizden bir tane kablo alacağız. Bunu eksiye bağlayacağız. Şimdi bir deneyelim. Yine çalışmıyor. Yani sadece L E D'i yakıyor. Normal olarak çalışmıyor. Şunu siyah yapalım. Ve şunu yapıyoruz. Üstte altı birbirine bağlıyoruz. Eksiden aldım, eksiye bağladım. Artıdan aldım, artıya bağladım. Şunu siyah olsun. Şimdi basalım. Yanıyor. Sönüyor. Yanıyor. Sönüyor. Yanıyor. Ve sönüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar projemizi gerçekleştirdik. Bunu bir gece lambası, normal bir lamba, masaüstü lambası, artık adını her ne koyarsanız siz de kendiniz rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Bu ders biraz daha diğerlerine göre uzun oldu. Ee, bunun sebebi biraz daha fazla kod yazdık. Yeni şeyler öğrendik. If'i öğrendik, koşul durumlarını. İşte değişken tiplerine biraz giriş yaptık. Ee, operatörlerden V'yi gördük gibi farklı şeyler, e, farklı içeriklerde öğrendiğimiz için biraz daha uzun oldu. Bundan sonraki videomuz, e, buna nazaran biraz daha kolay olacak diyebilirim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Ee, örnekleri siz de kendi Tinkercad hesabınızdan yapmayı unutmayın. Bana resim olarak gönderebilirsiniz Telegram grubundan. Tekrardan kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere.